Lynn's stock plummets as more lawsuits are made public.
Not be suitable for some viewers. Families visiting the visiting Dino Land looked on in horror.
Cut in half. Looked on in horror. A children greeted by Lynn Corporation.
Lynn out for some dinner.
Herkese merhaba arkadaşlar, P U B G'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu bölümümüzde şöyle bir olay var. Survivor Pass geldi. Yeni Survivor Pass. Hatta şöyle bir bakalım. Yanlış yere bastık. Şuradan bakalım hemen hızlı bir şekilde. Ee, direkt burayı mı açıyor bu? Yok, açmaması lazım. Yani menüyü açmıyor ilginç bir şekilde. Yani açmıyorsa şimdilik yapacak bir şey yok. Şeye göstermiyor güncelleme notlarını. Zaten ben ekrana getirmiş olmalıyım web sitesi üzerindeki güncelleme notlarından. Ee, şimdi bu yedi nokta bir yedi nokta üç olması lazım. yedi nokta üç diye hatırlıyorum. Ee, Cold Front olarak e, Vikendi haritasını kapsayan, kışı kapsayan bir e, güncelleme olarak geldi. Ben premium'unu satın aldım şu anda. E, premium ödülleri falan hepsine bakalım sırayla. Ondan sonra zaten e, bir tane maç oynamayı deneriz Vikendi'de de. Belki bir sonraki bölüme yaparız onu. Emin değilim şu anda. Öncelikle bir e, gelen özellikleri vesaire gösterelim, gelen eşyaları. Şimdi birinci seviyede ücretsiz versiyonunda herhangi bir şey yok normal oynamada. E, ücretli versiyonunda ise Vikendi haritasında bulan Zima'ya bir e, bu şekilde bir skin gelmiş. Hemen bunu da al diyelim. Bir seviye olduğumuz için direkt ekledik bunu envanterimize. Onun dışında ikinci seviyede bir tane ejderha ayakkabısı, e, ejderha maskesi, Ejderha kostümü yüzde iki B P artışı falan var. Hızlıca geçelim buraları, on yedi sayfa. Hepsini tek tek göstermek çok uğraştırır. E, tabancalara falan bakalım sadece. S on iki K çok fazla sevdiğim bir silah değil. Kask güzel bence seviye iki kask için. E, güzel yani. E, onun dışında TikTok TikTok güzel. Çok fazla kullanmayı sevmiyorum şeyleri ama. E, pantolon güzel. E, eski moda tarzı, eski tarzda bir kıyafet gelmiş. Kostüm. Çizme oldukça hoşuma gitti. Ayakları tamamen kapayan çizme çok fazla denk gelmedi önüme. E, güzel olmuş o da. E, onun dışında vektör skinleri genel olarak konsepti bu zaten. Bu e, wiki şeyin, Survivor Pass'in. E, onun dışında jockey şapkası falan var. Seviye bir kask için böyle bir kask var. Dino'dan çalışan kaskı. Arbalet için böyle renkli bir arbalet gelmiş. Biraz daha oyun artık renk, renk katmaya başladılar. E, Fortnite benzeri bir olay yapmaya başladılar ufaktan sanki. İşte bir önceki şeyde eğlence map'i falan gelmişti. Değişik değişik e, skill'lerin olduğu, özelliklerin olduğu. E, bir, bir ay falan önce gelmişti o. İşte burada bir yavru ayı maskesi var. E, hoş bu da yani, sevimli. Kıyafeti beğendim. E, Rota savaşçısı ceketi. Biraz gö- e, göze hitap ediyor ama işte dikkat çekebilir kırmızı taraflarından dolayı. E, geçit aynı kaskı. Seviye bir kask. Güzel o da. Böyle bir saç gelmiş. Arkadan tek olarak uzanıyor. Ayakkabı kırmızı bir ayakkabı. Uzat. Şut vurma gibi bir şey. Vuruş şeyi. Seviye iki kask gelmiş bir tane. Dinozor kaskı. Ondan sonra yüz gel. yüz değil mi bu? Aynen yüz. Ee, bir tane araba gelmiş. Dinoland Toros. Yani renkli, dediğim gibi renk katmışlar biraz daha. Ee, onun dışında başka neler var? Pantolon gene bayağı bir renkli. Gaz maskesi var bir tane. Ee, Road Rush bir tane gaz maskesi. Ee, güzel bir kıyafet daha gelmiş. Ceket gelmiş. Biraz şeye benziyor, böyle bornoz tarzı bir şeye benziyor. Sadece üstü kapsayan. Ee, olabilir. Güzel. Ee, silah ondan sonra U M P gelmiş bir tane. Pembe. Evet. Büyük tehlike üstü. Bir tane sütyen tarzı bir şey gelmiş. Ee, onun dışında ayakkabı, pantolon. Testere gelmiş bir tane. Normal e, orak falan onların yerine geçer, geçecek şeylerden. E, bu tarz bir Dinoland şeyi gelmiş. Büyük tehlike işte ejderha kıyafet tarzında böyle de dikenlere vesaire var. Ondan sonra M K on dört için konsept tasarım gelmiş. Bu Survivor Pass'te böyle bir tasarım var. Onun dışında ikinci tasarım da bu zaten. On dördüncü sayfaya geldiğimizde Scar için bir tasarım var. Ondan sonra sarı bir kostüm var bu şekilde. Maskesiyle beraber. Maskot mask kafası. Yani değişik olaylar yaşanabilir bununla. Fil maskesi var bir tane.
Tato fil, file benziyor ama fildir herhalde. Yavru ayı kaskı gelmiş bir tane de seviye üç. Ee, göz tarafı güzel de kafa kulak tarafları falan yanlarda olsaymış belki daha iyi olabilirmiş. Böyle biraz daha garip gözüküyor ama güzel kullanılabilir. Evet, böyle bir antrenman ağrı gibi sok Muhammed Ali'nin sözü, hareketleri, boksta yaptığı hareketlerden. Ee, S K S renkli bir tasarım, gözlük çerçeveli. Ee, onun dışında buz kraliçesi kostümü. Yani güzel, bu da güzel. Çok kullanacak bir şey değil. Hani pusucular için falan böyle değişik, e, aksiyon arayanlar, challenge yapanlar için tabi tercih edilebilecek bir şeyler bunlar. Hepsi tamamı. E, zafer dansı. Bu dans bayağı bir güzeldi. Test serverına bakmıştım. Evet, oldukça uzun ve bitmiyordu değil mi bu? Aynen bitmiyor. Sürekli devam ediyor. Gayet güzel bu da. Ondan sonra bir tane daha gözlük. Bir öncekinde de gözlük vardı sanki. Ya bu gözlükten iki tane niye koymuşlar? doksan beş yani çünkü aynı liste devam ediyor ileriden, tamam. Ee, ondan sonra zafer dansına bakmıştık. Bu tarz bir kıyafet var. Ee, son olarak da Skull Kar doksan sekiz skin'i. Niye bu tamamen gri böyle? Ha, şimdi düzeldi. Bu da yani idare eder bir tasarım Kar doksan sekiz için. Ee, onun dışında bir tane daha silah gelmişti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şu ustalıktan mı bakabiliriz? Aynen ustalıktan bakabiliriz. Ee, K N T olarak gelmişti değil mi? Böyle bir silah geldi. Mosin Nagant isimli bir silah. Bunu da deneyeceğiz zaten. Muhtemelen bir sonraki bölümde yaparız onu. M yirmi dört falan aynı duruyor zaten o silahlar. Başka, başka bir silah gelmiş miydi? Hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Gözüme çarpan başka bir silah şimdilik yok. Aynen. T T'ler aynı zaten. E, A U K tamam. M dört yüz on altı K N T'ler. Evet. Aynen. Başka bir şey gelmemiş. Onun dışında görevlere de bakalım hızlı bir şekilde. Acemi görevlerini tamamlamışız zaten. Güncelleme notlarını okuyun, okuyamadık ama tıklamış olduk. Ondan kabul etti. E, şöyle günlük görev, iki yüz elli iki tane günlük görev, seksen dört tane haftalık görev. Haftalık yedi tane falan mı geliyordu? dokuz tane mi ne geliyordu galiba? E, ya da sekiz tane falan geliyordu. yedi ya da dokuz arası bir şeydi galiba görevler. E, seksen dört tane görev var haftalık toplamda. E, işte yedi hafta mı sürüyor? Öyle bir şeyler sürdü galiba. E, ondan sonra sezon görevi var. on sekiz tane sezon görevi, otuz altı tane ilerleme görevi, on altı tane zorluk görevi var. Günlük görevler zaten klasik, her zaman aynı görevler geliyor. Haftalık görevler de benzer görevler. Sezon görevlerinde bir farklılık olabiliyor, değişiklik olabiliyor. E, sezon görevlerinden mesela, e, Vikendi haritasının görevlerinden böyle bir kıyafet pantolon var gözüken şu anda. Onun dışında üstümüzde de böyle bir şey var. Dinoland çalışanı kıyafeti işte. E, kilitlere bakamıyoruz. Daha sonra bakarız onlara da.
Acemi görevlerde emoji değişikliği falan yap, emote değişikliği falan yap diyor. Yapacağız onları. E, ilerleme görevlerinde işte onlar da klasik görev aslında. Paraşütü yaptıktan sonra ikinci görev açılıyor. Üçüncü görev o şekilde devam ediyor. on dakika hayatta kalırsak, e, burada da aynı şekilde devam ediyor. Vikendi'de oynarsak devam edecek görevler. Aşamalarda da işte yetmiş tane günlük görev tamamlarsak bize kaç? dört bin X P verecek. yüz yirmi tane görev tamamlarsak altı bin, o şekilde seviye kasabiliyoruz. E, zorluklar. Evet, zorluk menüsü değişmiş. Zorluk menüsü değişmiş. Onu görmüş olduk şimdi. Tekrar zorluğa girelim. Bakın burada çantaya kadar ulaşılacak seviyeyi gösteriyor bu şekilde. E, beşinci şunları tamamladıktan sonra, e, bu şeyi askılık, e, şarjör kılıfı mı artık? Kemer, kemer. Yani kemer diye kemer zaten yazıyor. Ben niye buraya bakmadan kendim kafamdan bir şey sallamaya çalışıyorsam artık. İşte kemer olayı var. Ondan sonra seviye iki çanta güzel. Seviye üç çanta. Bu da güzel, beyaz düz tasarım. Vikendi için hoş olabilir. E, ondan sonra bir de seviye bir çanta tasarımı var burada. Zorluklarda da böyle bir hediye olayı var. E, özelleştir dediğimizde araçlarda aracımızı hemen ekleyelim. Onun dışında bir önceki sezondan şeyler vardı değil mi? Aynen, şu seviye şeylerini de uygulayalım hemen. Zaten sonra bölümümüzün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde de Vikendi'de maç yapalım birkaç tane. Hemen şu, ıı, seviyeleri atlıyoruz. Ee, iki tane hesabım var benim. Bu ikinci hesabım. Hep oynadığım hesap bu. Ee, bu hep oynadığım hesap işte. Diğer hesapta çok fazla şey yapmıyorum yani. Çok fazla oynamadım. Artı bir de onu YouTube için almıştım aslında. Ee, baktım burada hediyeleri falan alabiliyoruz. Ee, bu hesabı alıyorum yani şeyi, Survivor Pass'i. O yüzden burada kullanalım istedim. Kaç level atladık? Biz on beş, on beş seviye atladık. on altıncı seviyeye geldik. Hemen sayfa bire dönelim. Buradan hediyelerimizi alalım hızlı bir şekilde. Bunları ekleyelim envanterimize. B P artışı, B P, beş yüz B P. Sonra neydi bu? D B S'i ekledik. Kaskı ekledik. Daha sonra ikinci sayfaya devam ettiriyoruz hızlı bir şekilde. Böyle değişik bir saç. Kız, kadın karakter için çok da uygun değil. Duymadım. Bir daha söyleyin tarzı bir, e, olay yapıyor. yedi bin X P. Sonra mavi bir kupon. E, P doksan iki tabanca. B P artışı devam ediyor. Seviyeler devam ediyor hala. Kask aldık. Kıyafet aldık. B P beş yüz. Rota savaşçısı S on iki K. Evet, bayağı bir eşya aldı gördüğünüz gibi. Kıyafetlerde falan hepsini tamamlayalım. Bakalım gözümüze çarpacak bir şey var mı? Hatta şu emotu da ekleyelim üzerimize. Bir tane daha görev tamamlamış olalım. Ee, maskelerde şöyle maskeler var. Maske kullanmayacağım ben şimdi. Daha sonra belki kullanabiliriz. Şu kıyafeti de kullanmayalım. Yani garip, bayağı bir garip kıyafetler. Ee, silah olarak pompalı D B S'e geldi. Shot S on iki K'yı da ekleyelim. P doksan ikiyi de ekleyelim.
Sonra B P artışını ek-, aktif edelim. Kasklara bakalım. Kasklardan seviye bir, seviye iki kaskları aktif ettik. Ee, görevlerden acemi görevi tamamlayalım. bin ile bir tane daha seviye atladık. dört bin X P de aldık. Evet, bu şekilde sezon şeyi Survivor Pass'i. Ee, şöyle şuradan bakabilecek miyiz tekrar başka görebileceğimiz bir şey var mı diye. Evet, yok, şimdilik yok. Cold Front isimli yeni Survivor Pass aktif. Vikendi haritasını güncelleyen bir Survivor Pass bu. Ee, Vikendi haritası için gelen bir Survivor Pass. Ee, kışı, kış temalı zaten gördüğünüz gibi ekranda da. Ee, bu şekilde bölümümüzün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere.